Interspiro e, sırtlıklarımızı bakımını nasıl yapıyoruz? Bir de onunla ilgili size bir şey bilgi paylaşacağız. E, tüplerimizi e, maskelere, şeylere, sırtlıklara takarken şu kısmı sonuna kadar sıkmıyoruz. Sonuna kadar geldikten sonra şöyle hafif böyle bir yarım santim gibi bir boşluk bırakıyoruz ki sökerken daha rahat sıksın diye. Bunu tüpleri doldururken de aynı şekilde yapıyoruz. Şimdi, şimdi şunu şöyle bir açalım. Önce tüpümüz kapalı zaten. Bir açıyorum. Bir saniye. Ne kadar sıkılmış. Evet. Bizim söylemek istediğimiz kısım şurada. Bu contalarını mutlaka kontrol ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bu kısmı temizlemeyi göstereceğiz size. Şuradan alyanımızı takıyoruz. Alyanla sol tarafa doğru açtıktan sonra bunu çıkarıyoruz. İçinde filtresi var. Filtresi var. Filtresini şöyle ters çevirip filtresini çıkarıyoruz. Bu içerisindeki filtresi. Bunu e, ayda bir, iki ayda bir bu kısmını temizliyoruz. Yıkıyoruz böyle bir ılık suyla bir yıkadıktan sonra tekrardan aynı yerine takıyoruz. Bunlar e, bazen yangın yerinde efendim tüpümüz kesti falan diyorlar ya. Onun sebebi işte bu zamanla içerisinde tortu oluşuyor. Bundan dolayı hava gitmeyince yangın yerinde duman şey tüpümüz kesti diyoruz. Bunu yıkayıp takacağız. Yani ben şimdi takayım, sonra yıkayıp taktığımızı göstereceğim. Aynı şekilde getiriyoruz. Alyanımızda sıkıyoruz. Bunu her ay bütün tüplerimizi sırayla yapmamız lazım. Bu kadar basit bir şey. Tamam. Teşekkürler.